Merhaba sevgili dostlarım. Evime, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım inşallah. Beni soracak olursanız da bugün acayip böyle halsizim. Birazcık da böyle temizlik de yaptım. Herhalde onun da bayağı böyle bir etkisi var. İşi yaptım, bitirdim. Mutfağı tam böyle detaylı yapamadım. Ama böyle bir yorgunluk çöktü. Şimdi sadece yemek yapacağım arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok. Bu akşam benim aslında niyetim de Ramazan pidesi yapmak vardı. Bir de dedim yanına böyle sucuklu ve kaşarlı pide yapayım. Aynı hamurdan. Çocuklar da zaten seviyor yerler diye ama hiç halim kalmadı. Aşırı böyle bir ağırlık çöktü. Zaten gözlerim böyle var ya, yani kapandı kapanacak böyle tam böyle uyku modu derler ya. Birazcık da belki havaların etkisi de olabilir. Çünkü birden böyle hava karardı. Birazcık böyle ev temizliğiyle uğraştım. Her tarafı hallettim. Banyoyu filan, lavaboları, kileri filan da düzenledim. Oraları da. Aslında benim kışlıkları kaldırmam gerekiyor. Yazlıkları çıkartmam lazım ama bunu aslında bir gün yapayım ben. Böyle çok fazla işimin olmadığı bir gün sadece onunla uğraşayım. Ramazan'da zaten böyle birden bir işe kalkışamıyorsunuz yani çoklu olarak. Kısmi kısmi yaparız artık. Ama bugün yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bu hafta çok fazla bir ütüm birikmedi. Şöyle çok az bir ütü işim var. Ya iftardan sonra yapayım diyorum aslında. Hem de sizle birlikte böyle sohbet ederiz, ütü yaparız ama halim kalırsa yaparım. Çünkü iftardan sonra da bu ağırlık bir çöküyor yani. Gerçi hepiniz oluyordu. Yatak odamda gardırobun arkasında sineklikler vardı. Şimdi sineklikleri çıkartayım dedim. Artık böyle camları açıyorum. Böyle sinek giriyor. Hayatta sevmediğim şey şu evde onları görmek.
Neyse çıkartayım derken o kardolabın arkasındaki suntalara çivi var. Suntalarda. Ay böyle çekmemle şurama bir geldi. Zaten moraracak burası belli. Allah'tan var ya böyle batmadı. Bir de git şimdi ona tetanoz aşısı ol. Böyle ufak tefek kazalar oluyor maalesef. Aslında yapılan araştırmaya göre en böyle sakat kalınan kazalar, Allah korusun ölümlü kazalar ev kazalarıymış. Böyle bir şey okudum ben. Tabii canım mesela perde takıyoruz, bir yere çıkıyoruz. Yani düşmeler oluyor, Allah korusun. Aslında ev kazaları bayağı tehlikeli oluyor. <sighs> Yoruldum. Yoruldum dedim, şöyle size bir merhaba diyeyim, hoş geldiniz diyeyim. Ben şimdi kalkayım. Siz de mutfağımı alayım. Şöyle hemen bir taze fasulye yapalım. Zeytinyağlı taze fasulye. Yanına makarna, salata. Dünden bulgur pilavım var. Pasta zaten yaptığım o yalancı profiterol bitti yani. Şöyle 7-8 kaşık var diyeyim ben size. Çok güzel olmuştu. Gerçekten. Bir de şöyle bir şey, sahurda da şöyle çocuklar yedi. Buzdolabına daha da böyle dinlendi. Genelde bu tarz pastaları yapıldığı zaman şimdi doğruya doğru bir gün durduğu zaman buzdolabında inanılmaz daha böyle kıvamlı oluyor. Hem kreması hem çikolata sosu olsun daha bir lezzetli oluyor. Yani bir gün dinlenmeli. Ama tabii ki bizim evde öyle bir şey söz konusu olamaz. <laughs> Çocuklar çok seviyor. Yani bitti. Çok az bir şey kaldı. İftardan sonra da tatlı olarak da o var. Bakalım artık. Niyetimde zaten pide yapmak vardı. Ramazan pidesi. Bir de çocuklara sucuklu böyle kaşarlı pide yapayım dedim. Kıymalı yapmak istemedim. Hem de seviyorlar. Daha aldığımız o sucuklardan çok az bir yedik. Ramazana girmeden öyle buzluğa attım. Daha hiç kullanmadım. Sahurda yapmıyorum. Çünkü sahurda sucuk yendiği zaman bütün gün çok affedersiniz insanı rahatsız ediyor. Yani o koku. O yüzden kesinlikle sahurda sucuklu hiçbir şey yapmıyorum. Aslında canım canım böyle ne çekiyor biliyor musunuz? Çocuklar da çok sever. Böyle pizza poğaça. Çok lezzetli oluyor da. Şimdi çok böyle acıktım ya, şimdi aklıma benim neler neler geliyor. Neyse bu akşam şöyle güzel sağlıklı beslenelim. Ben zaten makarna yemem. Bulgur pilavı var. Bir acı olmuş. Bir acı olmuş. Yok. Gerçekten ya. Pazardan almış. Ya çok az bir şey kaldı. Bitsin tamam. Yani ufacık bir şey kattığım zaman bile felaket acı yapıyor. <laughs> Ama çok lezzetli oluyor. Kebap harikaydı. Çok güzeldi. Yalnız o kırmızı biberle soğanı ben rondodan geçirdim.
Çok sulanmıştı. Kıymaya da kattım. Bir de zaten bunun orijinalinde arkadaşlar Adana kebabın kuyruk yağı var. Aslında bir gün ben öyle çok az bir şey katayım, ilave edeyim. Şöyle kuyruk yağıyla. Bir de kıyma acaba tek çekimlik mi olacak? İki çekimlik mi? Hani kıymanın şeyi de önemli. Bu tarz böyle kebaplarda. Ama yemin ediyorum çok güzeldi. O kırmızı kapya biber kesinlikle, kırmızı kapya biberi zaten kebap ustaları da kullanıyor. Çünkü renk veriyor, tat veriyor. Onu mutlaka kullanın eğer siz de yaparsanız arkadaşlar. Vallahi benimkilerde yaptığımda böyle kebaplarda azıcık bir açılmalar oldu. Ama tabii ki problem değil. Sonuçta yendi gitti bitti. Ama tadı süperdi. Şimdi ben kalkayım hemen. Vallahi saat de böyle yaklaşıyor. Hemen bir zeytinyağlı taze fasulyemizi ocağımıza koyalım. Makarnamızı yapalım. Salatamızı da yapalım. Şöyle bir iftar okumasın 10-15 dakika kala da böyle birazcık da dinleneyim. Benim mod böyle düşüyor artık yavaş yavaş. Kusura bakmayın çünkü böyle hani enerjik olmak isterim ama Ramazan'da olmuyor maalesef. Böyle arkadaşlar. Hepsini arkadaşlar ben böyle çiğden yapıyorum. Soğanını doğradım. Bir tane sarımsak, domates, salça, baharatlarını da koydum. Şimdi altını kısık ateşte pişirmeye bırakacağım. Çok az da bir su ilavesi yapıyorum. Çok böyle sulu yapmıyorum. Artık o da gerekirse çünkü domates falan da var. Şimdi kapağını da kapatayım. Bu kısık ateşte pişsin arkadaşlar. Bu akşam eşim bizle beraber değil. Dün akşam da aynı şekilde. O da işe gitti. Ben de şimdi mutfağa geldim. Hemen dedim salatamızı da yapalım çocuklarla birlikte yeriz. Eşim de şey diyor bana, niye hoşaf yapmıyor? Ay vallahi unuttum. Kayısı yapacaktım aslında. Marul da bitti. Yarın günlerden Perşembe. Perşembe pazarına gider miyiz bilmiyorum. Bakayım bir konuşalım. Almam lazım. Yoğurdum çok az var. Hem de bayağı az. İhtiyaç hiç bitmiyor arkadaşlar. Hiç. Al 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 al. Ye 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 ye. Tüketiyoruz.
Tüketim dünyası. Ay soğanı görünce aklıma ne geldi? Mercimek köftesi. Olsa da yesek şimdi ne güzel olurdu. Vallahi halim yok. Halim olsa hiç üşenmem. Ben yaparım. Şimdi hiç halim yok. Kafam iyi değil şu an. Al eline doğra Aysun. Ben aslında çok da fazla şu tahta olayını pek kullanmıyorum. Sadece marul doğrarken. İşte bazı şeyleri. Şu elde doğramak bana daha kolay geliyor. Ona da makarna koyacağım diğer tabağa. Ay canım vallahi mercimek köftesi çekti. Ah, burada marullar var, görmüyorum. Şunları da yapalım. Ziyan olmasın. Sizler neler yapıyorsunuz iftara? Şimdi böyle sorduğum zaman hemen keşke cevap verebilseniz. Sabah Ulviye Hanım çok güldüm size. Zaten o çiçeği düşürdüm ya, direkt aklıma eyvah dedim. Şimdi Ulviye Hanım bana diyecek ki şu çiçeği bir rahat bırakmadın. Sonra videoyu ben yayınladım. <laughs> Baktım Ulviye Hanım'ın mesajı. Aynı düşündüğüm gibi. Ama elimden düştüğü an vallahi direkt aklıma siz geldiniz. O çiçeği rahat bırak, rahat bırak. Vallahi rahat bırakıyorum. Çiçekte bir musibet var. Anlamadım nedir. Bir türlü tomurcuklar ama şey olmuş. Açacak o çiçek. Kesinlikle. Yani tomurcuk vermiş. İki tane güzel. Ama yaprakları çok yumuşak. Bana bu konuda cevap verirseniz sevinirim. Yaprakları sanki böyle kırıldı kırılacak. O büyük geniş yaprakları var ya orkidenin. O niye öyle oldu? Canlı değil böyle. Aşırı yumuşak yaprakları. Ulviye Hanım, size soruyorum. Cevaplarsanız sevinirim. Ama tomurcuk vermiş. Ay buna da böyle bol sumak katayım bu salataya. Harika oluyor. Ben bu çeri domatesini pek sevmiyorum tadını. Bana biraz böyle şey geliyor. Tatlı geliyor. Ama bunun bayağı böyle düşkün olanları da var. Bu çeri domatesi sevenler de var. Salatamız da hazır oldu. Şimdi taze fasulyenin pişmesini bekliyorum. Makarnamız da hazır. Bulgur pilavını da çıkartayım, ısıtayım. Yani kolay yemekler daha güzel oluyor. Ama iş yaparken de yapılmıyor. Ama Ramazan pidesi vallahi vardı aklımda. Yapmak istiyordum. Şöyle sıcak sıcak yeriz dedim. Ama olmadı. Nasip değilmiş. Ben de bir taraftan hem de buraları da temizliyorum. Konuşuyorum sizle.
Şimdi hocamızı bekleyelim. Bugünkü akşam yemeğim de böyle. Şimdi ezanı bekliyorum. Ezan okunduktan sonra hemen taze fasulyeden yemek istiyorum. Çünkü bayağı böyle çok da güzel de koktu. Çok acıktım herhalde bugün, öyle gözüküyor. Herkese hayırlı iftarlar. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin arkadaşlar. Bugünkü oruç bayağı beni böyle bir zorladı. Temizlik yapınca bayağı böyle halim gitti benim. Neyse, iftarımızı açtık. Ben hemen buraları toparladım. Elimde yıkamam gereken böyle bir iki bulaşık vardı. Onları da yıkadım, hallettim. Salona geçtim. Vallahi dedim bana hiç dokunma. Birazcık dedim böyle dinleneceğim, oturacağım dedim. Neyse, biraz bir de böyle aramam gereken bir iki arkadaşım vardı. Onları aradım. Hallerini, hatırlarını sordum. Dedim şimdi Emre dedim çay mı kahve mi? O hem yeşil çay içecekmiş hem de kahve. Tamam dedi, beraber de kahve içelim anne. Şimdi ben kahvemizi hazırlayacağım. Şöyle bir kahve içelim. Aslında bilmiyorum, çay canım çekmedi bu akşam. Nedense eşim de görevde. Dedim tek başıma dedim şimdi şey yapmayayım, demlemeyeyim. Sonra ben videomun edit işine başlayayım. Bugünkü videomda inanın çok da fazla bir şey yapmadım. Aslında video çekmek bile istemedim bugün. Temizlik yapınca hiç halim olmuyordu. Tamam dedim. Ha buradan olsun, şuradan olsun videoyu. Şimdi bilmiyorum. Bakayım kaç dakikalık bir video oldu. İnanın hiçbir fikrim yok. Şimdi videonun edit işini yaparken artık görürüm. Ay, çok yorgunum. Vallahi çok yorgunum. Ay niye böyle oldum? Ben böyle bir ağırlık var üzerimde. Gitsin bu ağırlık. Bir de mesela şu an iftarımızı yapıyoruz. Dışarıda çıkamıyoruz. Yasak. Uf, aslında böyle dışarı çıkıp böyle azıcık yürüyeceksin. Kendine geleceksin. O bile iyi geliyor. Vallahi ne bileyim. İnşallah bayramdan sonra her şey birazcık daha böyle normalleşir. En azından böyle akşamları bir hava almak için böyle hani yemekten sonra dışarı çıkarız. İnşallah. Ay böyle var bir tane de böyle lokum yiyeceğim. Lokum koydum. Saçım başım da böyle hep dağınık. Kahvemizi de hemen ayarlayalım burada. Sizle konuşurken. Dün videomda bahsetmiştim aslında kuaföre gitmem gerek. Bir arkadaşımız da bayramdan sonra iyice de yasak olabilir. Bir bakayım, ona bakacağım şimdi. Şöyle iki tane koyalım. Oh, mis gibi kokuyor. Biraz daha koyayım. Bitti. Çok az kaldı. Kahve almamız lazım.
Şimdi makinama biz kahvemizi yapalım. Hem de kapanışı da yapayım burada. Bugünlük de benden bu kadar canlarım benim. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olur, destek verirseniz çok sevinirim. Kanalımda sevdiklerinizle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.